Evet arkadaşlar, bugün FD7 aracımıza far parlatma işlemi yapacağız. Daha önce FD6'mız vardı, ona yapmıştık. Şu an FD7 aracımıza şöyle gösterelim. Yanıkları falan var. Güzelce farını parlatacağız. Ardından şöyle gösterelim. Şeffaf tarzı çok güzel duruyor aracı üzerinde. Yine hep beraber göreceğiz. Farımızın hali böyle. Şöyle ışık tutalım. Daha net görürsünüz. Güzel bir parlatma işlemine başlayacağız. Takip edelim. Evet arkadaşlar, farımızı güzelce kapladık. Şöyle sağını solunu elimizdeki olanlarla çok bir şey yapmanıza gerek yoktur. Şöyle gösterebildiğimiz kadar da gösterelim. Şuradaki yanıklar beni çok rahatsız ediyor. Şurası güzel ama şuralar hep güneş gördüğünden dolayı yanıyor. Arkadaşlar 3 seride gideceğiz. İlk serimiz binlik zımpara. Şöyle gösterelim. Sonra 1500. Sonra 2000. Bize zımpara çok. Biz aldık her zaman yedekte bulunsun diye. Aynı şekil yapmamız gereken tek şey. Şurada binlik zımparamız kalsın. Suyu sıkıyoruz. Şöyle bir şişe ayarlayın kendinize. Sıkın, normal su bu zaten. Suyu sıkın, zımpara yapın. İşlem çok zor değil. Kolay. Islatın. Suyu sıkıp devam edeceksiniz. Yapmanız gereken tek işlem bu. Böyle. Şu şekilde. Yavaş yavaş ovalayaraktan zaten görürsünüz akanı. Arkadaşlar binlik zımparamız. Yavaş yavaş biz başladık. Bunu detay uzun uzun göstermeyeceğim. Yuvarlak yapa yapa gittiğiniz sürece zaten parlayacak. Binlik böyle. Yapıyorsunuz zaten beyazlaşıyor. Bunu her işlem 5'er dakika yapsanız toplamda 15 dakika olur. Zaten güzel yapamadığınız yer olduğu zaman buharlaşma işlemine geçtiğinizde yapılmamış yer kendini belli eder. O yüzden 5 dakika yeterli. Bilginiz olsun. Bu zımparaları boyacılarda bulursunuz. Boya malzemesi satan yerlerde bulursunuz. Bilginiz olsun. Devam edelim. Katman katman göstereceğiz. Tarif edeceğiz elimizden geldiği kadar. Evet arkadaşlar, binlik işlemimiz bitti. Böyle sildiğiniz zaman bile zaten bak güzel yapılmayan yerler kendini belli eder. Belki kuruyunca daha da netleşir. Nereye az çaldığınızı böyle de görebilirsiniz. Mesela şu köşeye az çalınmış. Böyle kurumaya bıraktığınız anda az çaldığınız yerleri de görebilirsiniz. Daha şu an 1500'e geçtik biz. 2000'lik. Bundan sonra da 2000'liğe geçeceğiz. Şu an 1500'ün paramız elimizde.
İyi yapılmayan yerler siz de gördüğünüz gibi böyle kendini belli eder. Güzel yapılmış yerlerde bu şekilde yapar. Zaten sinir olduğumuz kısım şu kısımdı. Bu kısım da güzelleşiyor. Yani yapılmamış, iyi yapamadığınız yerleri böyle de tespit edebilirsiniz. Zaten bu eğer iyi yapılmadıysa buhar işlemine geçtiğiniz zaman her yer güzel dururken burası sönük duruyor. Buralar sönük duruyor. Bu bitiyordur. Devam ediyoruz. Tek tek göstermeye gerek yoktur. İşlem kolay. Zımparayı al, suyu vur. Devam et. Bu kadar basit. İşleme devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an 1500'lük zımparamızı bitirdik. Yine kontrol ediyoruz, siliyoruz, kuruluyoruz. Gözümüzden kaçan yer bir şunun ucu kalmış. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. O uç kısmı şurada hafif var. Farınız böyle kurumaya bıraktığınız zaman kendini belli ediyor. Yine aynı şu köşede biraz var. Köşeye çok girmedik. Gideceğiz, yapacak bir şey yok. Şu üst köşede biraz var. Böyle üfürdüğünüz bile gitmiyor zaten. Geri kalan kısımlar güzel gözüküyor. 2000'liğe geçeceğiz. 2000'lik zımparadan sonra da parlatma işlemine başlayacağız. Devam ediyoruz. Evet, 2000'lik zımparamız burada. Yine ıslatma işlemi. Güzelce ıslatıyoruz. Alıyorsunuz elinize, sadece güzelce şu şekil yapmanız yeter. Ovalayarak. Çok bir şey yapmanıza gerek yok. Ovalayın, geçin. Yani 5 dakika, 6 dakika, 7 dakika ne olduğunun önemi yok. Şu köşe. Tekrar 1, 2, 3 diye gireceğiz gerekirse. Şu şekil. Güzelce girin. Bu şekil. Suyu eksik etmeyin. Bol sulu. Öyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son zımparamızın da <clears throat> 2000'lik zımparamızın da sonuna geldik. Şöyle gösterelim parlaklığımızı. Son kez gösterdiğimiz yerde yapalım. Parlamayan yer olduğu zaman tekrar geçiyorsunuz üstünüzden, aklınızda bulunsun. 1000, 1500, 2000 şeklinde tekrar geçmeniz gerekiyor. Çünkü çok kötü bir görüntü. Hiçbir şey olmuyor. Devam edin, üzerine gidin. Böyle yaptık. Zaten gördüğünüz gibi kendi kendine şöyle görebiliyor musunuz? Kurumaya başlıyor. Hemen bir sulayalım. Şu şekil sulama işlemimizi yaptık. Silelim şöyle güzelce.
Sildikten sonra kurumaya bırakıyoruz. Zaten bir dakika içerisinde kendini belli ediyor. Bizim şu an işlemimiz bitti. Şöyle ışıkla da daha net gösterelim. Yavaş yavaş kuruyor. Hafif nemli olan yerler var. Şöyle zaten biraz rüzgar yaptığınız zaman kendiliğinden devam ediyor. Bizim bundaki işlemimiz bu kadar. Şöyle bandımızı yavaşça kaldırıyoruz. Zaten çok yapıştırmıyoruz. Kalkarken boyayı da kaldırmasın diye. Şu şekil. Biraz fazla yapışmış yerler de var. Onlar çıkar. Sorun değil. Böyle. Bu şekil. Güzelce bandımızı söküyoruz. Bandı çekmemizin amacı son pişmanlık fayda etmiyor. Şuralara zımpara yapmış oluyorsunuz aynı zamanda. Zımpara yapmak istemezsiniz. Şimdi bu işlemimiz bitti. Diğer farımıza geçiş yapacağız. Onu da bitirdikten sonra cihazımızda kendi imkanlarımızla yaptığımız sistemle farlarımızı parlatacağız. Sonra da film çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bu farımızı zaten beraber yapmıştık. Gördüğünüz gibi kurumaya bıraktık. İyice kurudu. Biz o sırada bu farımızı hallettik. Gördüğünüz gibi bu farımız da tamam. Bu da yavaş yavaş kuruyacak. Sildik sağını solunu. Kurumasını bekliyoruz. Sistemi devreye sokacağız. Parlatmaya başlayacağız. O sırada burası da kurumaya başlamış olur. İşlemimiz tamamlanmış olur. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Biz bunu aldık. Bu yaklaşık 5. aracımız. Arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Cihazımız bu, zaten daha önce tanıtmıştık. A101'den almıştık 50 TL, şu an 150 TL'ye geliyor. Zaten bu çakmaklık girişiydi. Ben bunu iptal edip normal akü girişi yaptım. Ürün bunun içinde. Şöyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu bunu kaynatmaya başladığı anda şuradan parlatma işlemine başlayacağız. Şu an koyduk. Kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra parlatma işlemine başlayacağız Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, ürünümüz gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Gösterelim şöyle. Ufak bir şu şekil. Gördüğünüz gibi. Güzel yapılmayan yerler kendini belli ediyor bu arada. Tutmuyor bakın. Bunu oturarak yaptığımız için kamera çekimi yaptığımız yerde güzel olmadı. Sorun değil. Üstünden bir daha geçeceğiz. Zımparanın güzel yapıldığı yerler kendini çok çabuk bir şekilde gördüğünüz gibi parıl parıl yapıyor. Bir bakalım. Tekrar yaparız, sıkıntı değil. Tutmuyor, gördüğünüz gibi yapıyorum. Gösteriyor ama tutmuyor. Bu güzel olmamış demek. Üstünden bir daha geçin, hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekil böyle. Nerede yanlış yaptığınızı da görmüş olursunuz. Hiç sorun değil. Şu şekil güzelce gidiyoruz. Zımparanın güzel değmediği yerler kendini belli ediyor. Değen yerler gayet güzel bir şekilde parlıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu oturarak yaptığımız için çok bir şey beklememek lazım. Bir de kamera çekmeyle uğraştık. Şöyle. Üzerine devam edin usta, zımparanızı yapın. Hiçbir şey olmaz. Kaldığınız yerden yaptığınız yeri tekrar yapıyorsunuz. Çok basit bir işlem. Çok zor bir şey değil. Gördüğünüz gibi bu farımız bitti. Olmayan yerler hariç. Bu farımıza geliyoruz. Bunu da oturduğumuz yerde yapmadık. Ayakta yaptık. Şöyle güzelce parladığını zaten görebiliyorsunuzdur. Olabilir. Biz bu işi 7/24 yapmıyoruz. Boş vakitlerimizde canımız sıkılırsa kendi arabamızla uğraşmak için, öyle bir ticarette herhangi bir şeyde bir amacımız yok. Millete yardımcı olmak, bildiğimizi paylaşmak. Amaç bu.
Gösterebiliyorumdur inşallah. Her insan hata yapar arkadaşlar. Hata yapmadan hiçbir şey öğrenemeyiz. Gördüğünüz gibi maşallah farı parıl parıl yaptık. İşlem böyle devam ediyor. Sonra biz üzerine bir de film geçireceğiz. Deneyeceğiz. İnşallah onu da becerebilirsek bizden kralı yok. Çünkü 7/24 bu işi yapmıyoruz söylemiştik. Gördüğünüz gibi sıfır bayiden alınmış gibi parlattık çok şükür. Yine bizi sonuç şaşırtmadı. Başka bir şeye büründü araba resmen. Arkadaşlar parlatma işlemi bu kadar. Biz tekrar bazı yerlere zımpara çalmamız gerekiyor. Dediğim gibi zımparayı ne kadar iyi çalarsanız o kadar güzel olur. Zımparanızı güzel çalın. Ayakta yaparsanız daha iyi olur. Bakalım film çekme işlemini becerebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, far parlatma işlemimiz bitti. Lekelerin hepsinden kurtulduk. Şöyle gösterelim. Şöyle ek bir ışık yardımıyla da gösterelim. Devam edelim. Aynı işlem. Tamamen bütün lekelerden kurtulduk. Herhangi bir lekemiz, bir şeyimiz kalmadı. Korkmayın. Denemekten korkmayın. Deneme yanılma yöntemiyle her şey yapılır. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Biz daha önce bu dediğimiz far çekme işlemini sislere yapmıştık. Gayet şık duruyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra uzun ömürlü olması için de film çekeceğiz. Bakalım çekebilecek miyiz? İyi günler, sağlıcakla kalın.